I see the light inside you, brighter than the skies. Hold on, just let us escape and fly away tonight. We have the world in our sight, and I know together we'll be alright. Can you see forever we will go?
Cristiano Ronaldo veya tam adıyla Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro, 5 Şubat 1985'te bir Portekiz adası olan Madeira'da doğdu. Maria Dolores dos Santos Aveiro ve José Dinis Aveiro çiftinin son ve istemedikleri çocuklarıdır. Annesi Dolores aşçı ve babası Dinis belediye bahçıvanıydı. İkinci ismi olan Ronaldo'yu babası Ronald Reagan hayranı olduğu için koydu. Çocukluğu boyunca aynı odayı paylaştığı Hugo adında bir abisi, Elma ve Liliana Katia adlarında iki ablası vardır. Ronaldo sokakta futbol oynamaya çok küçükken başlamış ve pas attığı arkadaşları gol atamayınca ağladığı için ağlak bebek lakabını almıştır. Ronaldo'nun çocukluğunda tuttuğu takım Benfica'ydı. 8 yaşındayken babasının malzemeci olarak çalıştığı amatör takım olan Andorinha kulübünde oynamaya başladı. 10 yaşında Madeira'nın en büyük takımlarından birisi olan Nacional Kulübü ile anlaştı. Aynı yıl Sporting Lisbon'un 3 günlük deneme antrenmanlarına katıldı.
Sporting Lisbon kulübü kendisini çok beğendi ve transfer ücretini açıklamadığı bir anlaşmayla renklerine kattı. Bu, ailesinden ayrılarak Portekiz'in başkenti Lizbon'a gitmesi anlamına geliyordu. Ortaokulda öğretmeni Ronaldo'nun maddi durumuyla dalga geçmiş, Ronaldo da çok sinirlenerek öğretmenine sandalye fırlatıp okuldan atılmıştır. Annesi de eğitime devam etmesi yönünde baskı yapmamış ve Ronaldo'nun tamamen futbola odaklanmasını sağlamıştır. Ronaldo'ya 15 yaşındayken kendisini futbolu bıraktırmaya zorlayabilecek bir kalp çarpıntısı tanısı konuldu. Hastanedeyken kalbindeki probleme neden olan bir bölge lazer operasyonuyla yakıldı. Ameliyat sabahleyin başladı ve Ronaldo öğleden sonra taburcu edildi. Sadece birkaç gün sonra antrenmanlara başladı.
You'll never know them, they are the
Ronaldo, Sporting Lisbon'daki kariyerine devam etti ve bir yıl içinde Sporting U16, U17, U18, B takımı ve A takımında oynayan ilk ve tek oyuncu oldu. Ronaldo, 2003 yılının yazında Lizbon'da Estádio José Alvalade stadının açılış maçında Sporting Lisbon'un Manchester United'ı 3-1 mağlup ettiği maçta Manchester United Teknik Direktörü Alex Ferguson'ın dikkatini çekti. Ronaldo'nun performansı Manchester United'lı futbolcuları da etkiledi ve Alex Ferguson'a Ronaldo'yu transfer etmesi için istekte bulundular. Ronaldo 2002-2003 sezonundan sonra 12,2 milyon sterlin yani yaklaşık 48,5 milyon Türk lirası karşılığında Manchester United'a transfer olarak kulübün ilk Portekizli oyuncusu oldu. Manchester United'da geçirdiği birbirinden başarılı 6 sezonun sonunda 2009 yılında 94 milyon euro ücret ile şu anda oynamakta olduğu Real Madrid takımına transfer oldu.
You'll never know.